Oğlum bu ülkeyi beğenmeyen bu ülkeden gidecek. Tamam mı? Yaşamayacaksın. Gideceksin. Konuşma. Bu ilk önce ülkeni seveceksin, ülkeni. İlk önce vatanını seveceksin. Ondan sonra kaçma gel buraya.
Bugün ben çalışarak araba aldım. Babam da 350 milyara araba aldı yani.
Ya nasıl aldın? Göster ne yaptın? Çalış- Ne kaç para aldın aylık? Ne?
Vodafone dükkanım var.
Çalışarak araba aldım, telefon aldım. Yalan söyleme oğlum. Her gerçeği söyle.
Tuvalet temizliyor tuvalet. Tuvalet temizliyor. Temizlik yapıp para kazanıyor orada. Sen biliyor musun?
Ablam buradaki gençler diyor ki ben Almanya'ya gideyim tuvalet temizlemeye razıyım.
Gitsinler.
Gitsinler, gitsinler ağlayarak.
Gitsinler.
Kötü mü gerçekten?
Hayır.
Yani
Hayır.
Niye o zaman gençler gitmek istiyor?
Kendi emekli
Türklere
beyin gücü
parasından
el ayak
var yani burada.
geçiniyor.
bakıyorlar. Oradaki Türklere en kötü işi onlara veriyorlar. Gitsinler görürler. Pişman olacaklar ama.
Evet tuvalet temizliyor benim yengem.
Türkiye'yi arayacaklar bulamayacaklar.
Ama beyin gücü var ama. Beyin gücü var yani. Öğrenciler buradan yurt dışına gidiyor. Para yok, kazan yok. Mesela benim annem babam geçinemiyor.
Al ablam bak.
Çalışırsan olur oğlum.
Ay benim ben
Çalış.
Almanya kötü diyor abla.
ben öğrenciyim ama.
Çalışırsan olur. Yok yok.
Ama ben öğrenciyim ama okuyayım mı çalışayım mı? Ben aile nasıl geçiniyor?
Çalış yarım gün çalışırsa yarım günde okursun. Ben çocuklarımı öyle okuttum.
Yani ben hafta sonu bile zor getiriyorum.
Kaçta okula gidiyorsun kaçta bitiyor?
Yani benim bak sabah ay ben o telefonu bak bir yıl biriktirdim bir yıl param da aldım.
Telefonu görebilir miyim?
Redmi Note 8.
53 telefonlar. Ha bak.
Bak ben bu bir buçuk yılda aldım. Ben bu bir buçuk yılda aldım.
Ha bak çalıştın oldu.
Hayır ben bunu okul açlığımı biriktirdim.
Çalışırsan olur. Yok abi yok oğlum.
Okul açlığımı biriktirdim. Hayır olmaz okul açlığımı biriktirdim.
Sen de geç kalmışsın. Geç kalmışsın. Nerede yedin?
Benim annem babam doğalgazı ödeyemiyor.
Çalışaydın olaydı seninki de.
Faturaları ödeyemiyor ama.
Hadi hadi geçin bu ayaklar.
Yani zor geçiriyor. Bak 2 yıl 2 milyar kira veriyor. Toplam ete su 3 milyar ediyor ya. E su 3 milyar ediyor.
Vallahi milletin altında görüyorum en lüks arabalar. Demin bir siteden geçtim en lüks arabalar.
Benim babam bile
Nereden bunlar? Var demek ki.
yani geçinemiyorum ben burada.
Olmayan araba alamaz. Herkesin altında araba var. Nerede? Pazar dolu, marketler dolu. Git lokantalara, ha geç karşıya dolu.
Ya ben 5'e gidiyorum.
Nasıl para yok? Ha geç karşıya para dolu.
Köprüden geç, köprüden geç en lüks kadın eskiden kadının altında ne arıyordu?
Ve
Kadınlar en gerici plandaydı. Şimdi kadınların altında da en lüks arabalar var. Bunları anladın.
engeller bile rahat edemiyor ya. Bu ülkede engeller bile rahat edemiyor.
Niye edemiyorlar? Engellilere araba verdi.
Edemiyorlar. Hayır araba veriyor.
Şey bakım parası bağladı.
Veriyor. Bakım parası veriyor. Bir de bunun solukları var.
Neler var da? Onu o sorumlular da ana babası sorumlu.
Ya sen sen onların sağlıklarını yaşamadın. Sen onların ne yaşadığını yaşamamışsın.
Sen ne?
Tayyip'ime kurban olayım ona Allah kuvvet versin.
Bana bak bana.
Biz neler gördük neler neler ne sıkıntı.
Yani büyükler büyüklerde gördüğü için biz de yaşıyoruz aynı konuları.
Eskiden bakım parası yokken bakıyordun. Şimdi bakım parası varken bakıyor.
Yani millet bakım parası var diye bakıyorlar.
Yeğenim sen ne yaşadın bana söylesene bir dakika. Sen ne yaşadın?
Oğlum desin desin.
Ne yaşadın? Yaşın kaç senin?
Annene babana para veriyor ki bakın. Öze, özellikle o insanlar bakmazdı belki de ama Tayyip insanlar da bakıyorlar.
Yaşın kaç senin? Ne yaşadın sen? E, devlet sana al sana 10 milyar maaş mı verecek devlet sana?
Ha, bak.
Ne yaşadın oğlum sen?
Ha ne yaşadın sen? Alın devlet size durmadan. Siz gezin oğlum ben size para mı vereyim diyecek bu devlet sana.
Üçüzler, internetler, şeyler öyle yok.
He? Bana bak evinde kaç kere yemek pişiyor? Hep dışarıda yiyorsunuz. He? Kaç kere oturup yemek yiyorsun ailenle? Oğlum bu ülkeyi beğenmeyen bu ülkeden gidecek. Tamam mı? Yaşamayacaksın. Gideceksin. Konuşma. Bu ilk önce ülkeni seveceksin, ülkeni. İlk önce vatanını seveceksin, ondan sonra kaçma gel buraya.
Gençler beyin göçü yaşıyoruz diyorlar.
Ne yaşıyor?
Mesela beyin göçü biz yurt dışına gitmek istiyoruz. Tuvalet temizleriz.
Gitsin arkadaş. Gitsin neyini beğenmiyor ben onu soruyorum ya. Neyini beğenmiyor? Gitsin arkadaş ben
Ekonomi nasıl abi?
ben de zengin değilim. Ben de zengin değilim. Çalışırsan ekmek var arkadaş. Sen ül- ekonomi neyini beğenmiyorsun bu ülkede?
Aylık geliri ne kadar diyor abi?
Kimin?
Senin.
Hayır adayım.
Bir sene öncesine göre alım gücün arttı mı azaldı mı?
Ya azal muhakkak. Tamam.
Ama enflasyonu ezdirmiyoruz diyor. Nasıl ezi, ez, ezilmiyorsun?
E devlet sana çıkıp 10 milyar maaş verecek hali yok dayım gözünü seveyim ya.
Şimdi sosyal denge mesela gelir dağılımında bir denge var mı?
Bak ben esnafım dayım. Yanlış anlama.
Var. Şimdi enflasyon diyor yüzde 36 ama zenginin enflasyonu
Bak ben esnafım. İlk önce bizim bu Türk milletinin aklı düzelecek. Fırsatçılığı bir defa çıkartacak ortadan. Bak ben Mega'ya gidiyorum. Misal veriyorum 150 milyon aldığım şey 150 TL'ye aldığım Türk kahvesini Mega'da 300 milyona çıkarttılar. İlk başta bizim bu fırsatçılık fırsatçılık bitecek bu ülkede. Ufak bir şeyde devleti suçlamayacaklar.
Abi şimdi diyorlar ki diyorlar ki telefonunu çıkar. Şimdi telefonun ne alakası var?
Telefonu değil toprağım millet tutturmuş telefon değil.
Şimdi herkes telefonu çıkarsın ortaya koysun. Mesela 13 var mesela arkadaşlar. E bende de yani düşük bir telefon olsa ne olur olmasa ne olur. Ben bunu emeğimle almışım yani. Ben bunu çalışarak almışım. Ok- okula gitmedim ben çalışarak aldım. Babamın da dükkanı var. Yani gayet iyi durumumuz yani. Maddi durum maddi durumu koymayın buraya yani. Bugün ben çalışarak araba aldım. Babam da 350 milyara araba aldı yani.
Ya nasıl aldın? Göster ne yaptın? Çalış ne kaç para aldın aylık? Ne? Şimdi bana
Vodafone dükkanım var.
Çalışarak araba aldım, telefon aldım. Yalan söyleme oğlum. Her gerçeği söyle.
Kaç senedir çalıştın aldın?
4 seneden beri çalışıyorum ben abi okul okumadım. Babamın yanında da çalışıyorum. Biriktirdim paramı 30 milyar 40 milyar biriktirdim bir araba aldım. Evet. Babam da gitti araba aldı yani kendine 350 milyarlık Caravelle aldı. Yani bu maddi durumda hiçbir şey olmaz yani. Bu ülke maddi durumda biter yani.
Nasıl yani?
Herkes maddi durum maddi durum diyor. Telefon herkes telefonunu koysun ortaya o zaman. Bakalım kim fakir kim zengin.
Evet, telefonu iyi olanlar zengin mi oluyor?
Telefonla iyi olanlar zengin olmuyor. Olmuyor. Adam adam teriyle kazanıyor. Yani bunları çok görüyorsunuz yani kusura bakmayın.